Dahi bir şüphe duyulursa asılırsınız. İşittiniz mi?
Assınlar. Silahlar gitti ya. Ali Fuat Paşa binecek ensenize. Yunanlılar İzmir'den giderken seni de vatanperverler asacak Cevdet. Benim boynuma ip geçmiş, geçmemiş. Ne önemi var? Öteki dünyada başım dik. Sen ne yapacaksın?
Bunların hepsi itiraf sayılır. Ağzını açmayacaksın. Hiçbir şey söylemeyeceksin. İşitiyor musun beni? Çocuklarımızın başı için susacaksın Azize. Anladın mı? Sakın bir defa daha lafımı çiğnemeyeceksin. Senin bir defa daha hata yapmana müsaade etmeyeceğim. Buna tahammülüm yok artık. Kalk buradan şimdi git. Hadi. Çık buradan dışarı. Çık. Çık dışarı.
Ne?
Haydi.
Ne hatası yapmışım ben?
Yürü git.
Ne hata yapmışım? Tevfik'le evlenmem mi hata?
Hem de en alasında.
Sen beni boşadın.
Ben seni boşadım diye kalkıp Tevfik'le evlenmem mi icap ederdi?
Sen beni çocuklarımın önünde, anamın önünde boşadın.
Ben seni defalarca ikaz ettim Azize. Seni de Tevfik'i de bu izdivaç olmayacak dedim. Yapmayacaksınız bunu dedim. Sen yine benim lafımı çiğnedin, kalktın gittin Tevfik'le evlendin. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun, ben seni tanıyamamışım. Sen bizim namusumuzu iki paralık ettin. Bizim namusumuzu iki paralık ettin. Hem kendi namusunu hem benim namusumu.
Küstah.
Küstah, hain sen. Sen kimsin benim namusuma dil uzatıyorsun ha? Sen kimsin bana ahlak dersi veriyorsun sen? Anasının bile beddua ettiği bir evlatsın. Anasının bile reddettiği bir evlatsın sen. Sen kadınına, çocuklarına, vatanına, toprağına sahip çıkamamış bir adamsın.
Ben hiçbir zaman size ihanet etmedim Azize.
Sen kimsin bana ders veriyorsun?
Ben hiçbir zaman ne sana ne evlatlarıma ihanet etmedim.
Ben kaç kere geldim sana yalvardım.
Ben her şeye rağmen size sahip çıktım Azize. Üzerimdeki üniformaya rağmen. Sizin için yaptıklarımı sen hep görmezden duymazdan geldin. Yazıklar olsun. Sen nefsine yenik düştün Azize.
Cevdet sus.
Ben biliyorum. Sen sırf benim canımı yakmak için o nikahı kıydın.
Cevdet sus.
Sen bana hain diyorsun ya. Asıl hain sensin. Sen bize ihanet ettin. Sen benim senelerce kardeşim dediğin adamla gittin nikah kıydın. Sen onu kendine koca yaptın.
Gebeyim ben. Gebeyim ben. Gebeyim. Yoktu başka çare. Anladın mı? Yoktu. Boşadın beni Cevdet. Beni boşadın. Başka çarem yoktu.
Azize.
Karnım büyümeye başlayacaktı. İnsanlar beni öldürürdü. Beni öldürürdü. Yavrumu da öldürürdü. Vatan haini çocuğu derlerdi benim başka çarem.
Sen bizim çocuğumuza mı gebesin? Azize. Azize.
Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim Cevdet. Allah benim belamı versin. Allah benim belamı versin. Ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim ama başka çarem yoktu. Benim başka çarem yok.
Nerede bu kız? Hiç mi bir şey söylemedi size?
Hastaneden kayboldu birden, biz de bilmiyoruz babaanne.
Ya tutukladılarsa?
Şişt, Allah korusun.
Kesin konuştu o musibet. Ben dedim sana konuşacak diye işte.
O vakit bizi de alırlardı abla, başka bir hal var, dur.
O zaman biz de gidelim hadi.
Desturun. Kocası yok mudur Azize'nin? Miralay değil midir? O bulur Azize'yi.
E hani nerede o zaman babaanne?
Olsun. Her dışarı çıktığınızda başınıza bir halt gelir. Otur. Otur. Herkes otursun oturduğu yerde. Gelir Azize.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.